Merhaba arkadaşlar, severek izlediğimiz Gençliğim Eyvah dizimizin 7. bölümünde neler olacak? Azra ile arasını bir türlü düzeltemeyen ve babası Arif'in aşağılamalarından bunalan Ahmet kendi yoluna gitmeye karar verir. Taksici olarak çalışmaya başlayan ve yeni bir düzen kuran Ahmet'in başı düğünden kaçan sosyetik gelin Çağla yüzünden belaya girer. Aşkın ne zaman ve nerede ne şekilde karşımıza çıkacağı hiç belli olmaz. Bunu bu bölümde Ahmet'in karşısına çıkan Ayça ile görmüş oluyoruz. Ahmet ve Ayça çiftini siz de benim gibi yakıştırdınız mı? Öte yandan Arif ve Zekeriya'nın dükkanlarına dönmesiyle rekabet kaldığı yerden devam edecek. Fakat Zola ve Çavi'nin babalarını bulmak için yaptığı sürpriz hamle mahalleyi birbirine katacak. Dizi kulislerinden aldığımız habere göre ATV ve Süreç Yapım masaya oturmuş durumda şu an. Süreç Yapım dizimizin devam etmesini isterken ATV ise dizinin reytinglerinin reklam gelirlerini karşılamadığını söyledi. Eğer siz de benim gibi dizimizin bitmesini istemiyorsanız ATV ekranlarından da dizimizi izlemeye lütfen devam edin. Gençliğim Eyvah dizisi hakkında daha fazla video istiyorsanız da yorumlarda belirterek bana destek olabilirsiniz.